Merhaba, bugün size titreşimli yüz masaj aletini tanıtacağım. Kırışık azaltıcı ve sıkılaştırıcı özelliği varmış. Nemlendirici ve kırışık önleyici ürünlerle birlikte kullanılırsa da daha etkili olduğu söyleniliyor. Şimdi en ucuzundan en pahalısına kadar baktım. Hepsinin özelliği aynı. Alt, dakikada altı bin darbeye sahipler. Bir tane de kalem pille çalışıyorlar. Şimdi çalışmasını göstereyim size. Aş altında bir düğme var. Bu düğmeyi çeviriyorsunuz. Çalışmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi gayet etkili bir darbe gücü var. Ama bu yüze uygulandığında gayet hoş bir his uyandırıyor insanda. Tavsiye ediyor mu derseniz, evet tavsiye ediyorum. Çünkü benim şu hoşuma gitti. Stresli olduğunuz zaman, canınız sıkıldığı zaman, yüz kaslarınız gerildiği zaman bunu yüzünüze sürdüğünüzde rahatlama hissi duyuyorsunuz. Hoşunuza gidiyor. Bunun yanında da sıkılaştırma özelliğini katarsanız tavsiye edilecek bir ürün. Yalnız sivilcelerinize lütfen dikkat edin. O bölgelere uygulamayın. İyi günler.